Açıklamada bulunan Class Game linkinden üye olursanız bana destek olmuş olursunuz. Class Game zaten Rise Online'ın yetkili satıcısı arkadaşlar. Diğer çoğu firmanın da yetkili satıcısı. Ayrıca PUBG Mobile, Free Fire, League of Legends, Valorant, Steam, Steam oyunları, Steam cüzdan kodu, tüm kategorilere tıkladığınızda istediğiniz oyunu buradan da aratabilirsiniz. Class Game'e üyeyseniz arkadaşlar Class Game'in VIP özelliğine bakabilirsiniz. Gerçekten VIP üyelik özelliği çok güzel. Çoğu oyunda, özellikle yetkili firmalı olduğu çoğu oyunda %5 indirim var. Özellikle ben Rise Online'da Gold alırken tercih ediyorum. Diğer sitelere baktığınızda çok büyük farklar oluyor. Tamam. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Twitch'te yayındayız. Aynı zamanda bu sefer Celestial Chest'leri yayında kıracağız. Bakalım ne olacak. Hadi bakalım başlayalım. Lan müzik de yok. Bu kuru kuruya çok garip oldu. <laughs> Tak! Yani bundan bugün çok çıkacak. Umarım böyle güzel bir şey çıkarırız da bunların parasını çıkarırız. Çöp. Çöp. Bu item de benim gözümde lanetli item ya. Şu Last Leader var ya. Yok. Kulaklığı çıkarayım ya madem şey yok. Hadi be oğlum. Güldür yüzümüzü. Bu ne amına? Oyunun en kötü unique çıkmış olabilir. Aha. Hay ananı avradını ya. <laughs> Ulan en dandiği çıktı ya. Neyse devam. Head Splitter. Yogi Imperial. Roar. Dandik şeyler. Dandik şeyler. Bak. Pininox. Oğlum bari yani ne bileyim daha güzel şeyler atabilir sanki ya. Battle Mage. Lan bari Warlock falan at da bir işimize yarasın. Epic Upgrade. Hadi oğlum. Lan bunun yerine güzel bir unique verebilir de ha. Hadi be oğlum. Güzel bir şey alalım ya. Olmasın ya. White Cane. Mage kafalık Imperial. Lan. Benim ayağım tutmuyor. Koç kafalık Imperial. Spinning Axe. Spinning Axe'miş ya. Nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Şunları seri kıralım da. Zaman harcamayalım abi. Mouse'um bir şey takılıyor. Gerçi bu belki para eder, bakmak lazım.
Aslında şu Battle Mage'ler falan, kalkanlar satıcıya güzel para ediyor. Bunları 10-15K bir şey de işte yer açılsın diye atıyorum. Tamam. Hadi bakalım. Kaldı 25 tane. Hadi bakalım senin totem çıkacak mı? Bak 25 tane kaldı. Tak. Hadi be. Hadi be oğlum. Güzel bir şey be. Jade Dagger. Ne diyorum emin değilim. Hadi oğlum. Ver lan güzel bir şey. Blue Wing ne be babacım ya. Dagger of Balance. Bugün Dagger'lardan yürüyoruz ya. Güzel bir şey be. Hep kafasını <laughs> veriyorsun. Hep kafası geliyor gerçekten bugün. Hadi be oğlum. Aldım 5 tane. Güldür şu yüzümüzü ya. Zarar abi galiba. Neyse. Hemen şu itemlerin ne kadar ettiğine bakalım. Dagger of Balance. Artı 1 75M iyi. Fena değil. Jade Dagger. 40M. Night Horror. 10M okey. Yani niye 9 GB koymuş? Yok abi çöp ediyor. Bunları upgrade yaptık yaptık yapamadık. Full çöp. Yan çarımızdan bir GB aldık. Ve upgrade'i harcayacağız. Gerçi o kadar da gerek yok herhalde. Yanlış mı yazdım? Bunlar 2.585. Bu satıcılar ne kadardı ki? 585'e kadar çıktı yani. 1.5 falan da bunlar. 585. 2.900 ya abi sikerim pazardan aldım. Radiant gelmedi amına koyayım. Neyin şeyi? Çok aldık da. Sıkıntı yok. Hadi bakalım. Şimdi şunları artı basalım. Dediğim gibi artı 6 olursa bir arkan alıp artı 7 atabiliriz.
Anca çünkü o kurtarır. Harici bayağı zarar ettik gene. Son iki videodur aşırı zarar ediyorum bu arada. <clears throat> Umarım şansımız bir yer. Ha, kafaya bak. Epik bir şey koymuş. Animation. Yok, animasyon ne olacak? Animasyonsuz olmaz ha. Yavaş yavaş bekleyin. Yok, 3'e bile böyle kanka. Azıcık hayatımdan 15 saniye daha alayım yani. Bunlara bu arada epik yetecek mi? Galiba yetmeyecek. Bakayım bu turu basalım. Artı 5 oldu bu arada. Tut da oldu, güzel. Bu geçsin. Geçmesini istiyorum. Tamam. 4 tane şey de okey. Yok, bir iki tane daha alalım. Hadi bakalım. Şimdi sırayı bozmayalım. Ha, gerçi var şeyimiz ya. Okey, 7 atmaya var. Öyle yap. Da geçti. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Şunu atacağım önden. Hadi bakayım. Geçti, güzel. Yok mu headshot'ın da geçmesi? Hı? Üst üste iki tane. Güzel, bu da geçti. Bir balansı da atıyorum. Sen de gel oğlum. Ha, bu yandı. Tek dagger atıyorum. Ah, bu da yandı. Yani zararın neresinden dönsek kar gibi bir şey. Blade. Ne kadar bunun yedisi? 122. Yani bunlar bizim zararı kurtarmıyor ya. Ben bir dünyanın en iyisi Class Game'den iki tane arkana çekeyim abi. Atayım bunları 8'e. Ne olacaksa olsun. Videoya da böyle güzel bir içerik olmuş olur. Zaten yarrağı yedik. Çok şanssızız şu son iki şeydir ya. Gelmiyor hiçbir şey yani.
Hah, arkana bir adet mailimizi giriyoruz. Bu arada bu olay çok güzel ya. Hiç böyle coin işlerini çok anlamadığım için Last Game'den direkt sadece çarın mailini vererek alıyorum abi. 2 dakikada da genelde geliyor. Siparişi verdim. Acaba buraya çarın mailini yazıyorsunuz. Şimdi gelmiş midir ya? O kadar hızlı mıdır? Yok. Hadi baba. Hadi kardeşim. Yatırın. Heh, gelmiş. Tamam. Ama bunları da direkt 8 atacağım abi. Geçer geçer, geçmedi. Zaten yattı balık yan going abi. Attım bunu buraya. Arkanayı da şuraya dayadım. Şunları da hemen hemen her şeyi kaydırdık. Şöyle şöyle. Arkanayı da şuraya çaktık. Yok mu abi? Bu tekten böyle zınk diye amına koyayım 8 atmamız. Ay yandı. Yastık plate yok mu abi? Böyle yapsak. Böyle yapsak. Buraya da neyi atacaktım lan? Heh, Epic Scroll'u. Öyle hissettim abi. Hadi geçerse çok tatlı olur. Zararımız çıkar abi. Hadi bakalım. Ay yandı bu da. <laughs> Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bu video full zarar oldu ama. <laughs> Dediğimi şey yapın, yaptığımı yapmayın abi. Sizi öpüyorum. Abi yayından Rüzgar Bilek adlı arkadaş spin at demişti. Ben de geçen biraz spin almıştım. Şuradan bir comeback deneyeceğiz bakalım. 9 tane var. Hiç bekletmeden. 100K çok iyi be. Hadi oğlum. İkinci 100K'yı bulabilir miyiz? O kadar şanslı mıyız? 500K çok iyi. Hadi. 100K çok iyi oğlum. İkinci 100K'yı bu arada çok az kişi buluyormuş arkadaşlar. Üçüncü 100K'yı bulduk. Çok çok iyi. Hadi oğlum. 1M. Bunu arkadaşlar serverda 4 kişi almış diyen var. Öyle duydum. 1M daha çok güzel. 5. olduk. Aldı 3 tane hakkımız. 500K 20 GB çok yakındı diyen var yersen. Oy 1M daha. Sonuncuya atıyoruz. Aa 1M daha. Çok güzel abi. Elinize sağlık arkadaşlar. <laughs> 950 M daha battık amına koyayım. <laughs> Ey, video uğruna bir sürü para atıp beğenmeyi unutmayın. <laughs> Harbi abi ya. Bir like'ınızı alırım ya. O kadar zarar ediyorum vallahi. Dilenci değilim. <laughs> Like'lar önemli biliyorsunuz. Öpüyorum sizi abi. Bay bay.